Selamlar arkadaşlar. yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört on altı on beş itibariyle videonun kaydını alıyorum. Holo'da, Holochain'de Türk yatırımcısının en çok sevdiği enstrümanlardan biri olan H O T'ta ki son duruma bakalım. Son durum nedir, ne değildir? Neler oluyor, neler olmuyor? Bizim oyun oyun planımız hakkında <coughs> gidişat ne durumda bakalım. Haydi. Ee, CoinGecko'dan geçiyorum. Temel yönden bakmayacağız. Teknik yönden daha çok bakmaya çalışacağız. Açıkçası. Şunları bir şuradan temizleyeyim. Evet, şimdi Holo, Holo'da e, biliyor, daha önceki yayınları izleyenler biliyordur. Holo'da benim uzun vadeli yatırım yapacaksan yapıcı, yapar, yapmayı düşünürsem eğer isteyeceğim seviyeler sıfır nokta üç sıfır doksan, sıfır nokta üç sıfır kırk dokuz, sıfır nokta dört sıfır yirmi altı. Ne yaptın? O kadar gelir mi? Gelmez. Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun. Pardon. Pardon. Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun. Oraya kadar hayatta gelmez falan. Arkadaşlar geleceği varsa geliyor piyasa. Hiç merak etmeyin. Geleceği varsa gelir. Bilmiyorum. Gelirse ben oralardan uzun vadeli yatırım yapmayı isteyeceğim bölge orası o. Holo'da. Ancak şimdi yukarıdan e, maliyetlenen bir sürü arkadaşımız var. Buralardan buralardan çok güzelleme yapılmıştı. Çünkü iki bin yirmi bir boğasının sonunda artık hani insanlara mal boşaltma yerlerinde güzelleme yaptılar bayağı. Orada Holo'yu bayağı sattılar biliyoruz. Ee, gördüğün, gördüğün üzere yani teknik analize baktığın zaman günlük bakıyoruz şu anda zaman dilimi açısından e, yanlışlık olmasın. Birinci bölge e, burası Maliyetlenme bölgesi olarak yapıyorum. İkinci ve çok önemli bir maliyetlenme bölgesi var Holo'da, sıfır nokta sıfır sıfır yirmi seviyesi. Burada bayağı bir bir seneyi aşkın vaziyette buralarda bir maliyetlenme söz konusu. Maliyetlenme söz konusu dediğim ağırlıklı işlemlerin döndüğü bölgeler. Ağırlıklı işlemler Holo'da bariz bir şekilde görünen sıfır nokta sıfır sıfır yirmi seviyesi. Yani Holo e, belki daha aşağı gelebilir, bilmiyorum. Gelirse göreceğiz. Allah ömür verirse hep birlikte. E, daha aşağı gelir ise eğer, gelse dahi şuradaki şu bölge bayağı bir maliyet bölgesi, şu bölge. Bu bölge hafızada kaldı. Tamam, ondan sonra yavru bir bölge arıyoruz. Aşağı yukarı şurada bir tane ufaktan bir maliyetlenme bölgesi var. Orası da önemli. Tamam, orası da sıfır nokta sıfır sıfır on beşe denk geliyor. Başka da yani en az şu andaki son yükselişten önceki en alttan şanslı alanlar buralardan aldı. Benim istediğim yerin efendim söyleyeyim kıyısından dönmüş. Yani kıyısından dönmüş. Avax'ı yakaladık ama bunu yakalayamadık. Şey bakımından söylüyorum bunu. Uzun vadeli yatırım açısından söylüyorum. Peki ben Holo'yu aldım ama Holo'da her gün Holo'ya bakıyorum. Piyasada Avax çok dik gitti. Solana uçtu. Ee, Rune aldı başına gitti. A R B, Aptos bunlar acayip acayip primler yaptı. Ya bu hot niye gitmiyor diye hayıflanacağına, tamam mı? Niye gitti, niye gitmedi diye hayıflanacağına e, güzel güzel iki yüz günlük üzerinde veya elli günlük üzerinde veya can, canı gönlün ne isterse hota uygun bir ortalama açarsın. Kanal boyu, kanal genişliğini de kendin ayarlarsın, bakacaksın. Hazır hazır bekleme yani. Ee, kendin üzerinde çalışacaksın. Benim gördüğüm iki yüz günlük güzel çalışıyor. Ama iki yüz günlüğü hep söylüyorum, tek bir enstrümana bağlayamazsın. Buna en az yedi sekiz enstrümanı kanalize etmen lazım. Böyle bir strateji güdüyorsan. elli günlük de ee, fena değil hemen hemen. Kapanış olarak bakınca daha net görebiliriz. Çünkü ee, efendim, bar grafiklerinde ortalık karışık arkadaşlar. Yani e, psikolojini bozmak istiyorsan bar grafikleriyle falan böyle işlem yap. Psikolojini düzeltmek istiyorsan <laughs> kapanışlara bakarsın, rahat edersin. Kapanışlara bakmak hem dezavantajlı hem de avantajlı. Bazen çok avantajlı yalnız, yani öbür e, bar grafiklerinden çok daha büyük avantaj sağlıyor sana. Net fikir vermek açısından çok avantajlı. Şu anda hiçbir problem yok aslında Hot'ta. Açık söyleyeyim. Yani iki yüz günlüğün üzerinde seyrediyorsa fiyat e, bu tip enstrümanlarda iki yüz günlüğe riayet edenlerde, ki Holo onlardan biri gördüğünüz gibi.
Benim gerçi iki yüz günlük listemde yok holo. Yani orada genelde AVAX, Ethereum, Bitcoin, e, Rune, Solana falan var. O hal bir de Mana, Sand, Galalar var. E, işte on tane, on tane sağlam böyle iki yüz günlüğe riayet eden enstrümanla bu strateji e, çok güzel, çok güzel para kazanırsın arkadaşlar. Yani az işlem yaparsın sene içinde, toplasan toplasan ne bileyim on tane on beş tane işlem açar kapatırsın. Ee, ama eninde sonunda hem short'tan hem de long'lardan güzel paralar toplama şansın var. Hem elli günlük, e, büyük ihtimalle seksen günlük falan da daha güzel çalışacak Holo'da. seksen günlüğe de seksen günlüğe de bakabilirsin. Ben ama buradaki elli günlük de değil bu arada. Buradaki şeye denk geliyor. otuz dört günlüğe falan denk geliyor bu arada. elli günlük dediğime bakma ama elli günlük elli günlük daha iyi çalışır Holo'da. Şu anki durum iki yüz günlüğün üzerinde hiçbir problem yok. iki yüz günlüğün altında kapanış görmediğin sürece hololar elinde durabilir. iki yüz günlüğün altında kapanış görürsen de e, tedbir amaçlı bir kaç, kaçış olur. Yani yarısını kapatırsın, yarısı dursun dersin. Ya ben bunu uzun vadeli aldım dersin. Sen bilirsin. E, bu stratejiyi uyguluyorsan da nakite geçmek daha avantajlı olacaktır. Tekrar üzerinde kapatmasını beklersin. Tekrar üzerinde kapatırsa tekrar girersin arkadaşlar. Yani konu o kadar basit ki aslında çok e, çok hislerinizle hareket ediyorsunuz ya, öyle değil mi? Fazla bu biliyorum proje çok güzel. Sen bilmiyorsun. O proje şöyle. Onun işte C E O'su Microsoft'tan geldi. Yok oradan geldi. Yok buraya. Boş verin bu işleri ya. Yani psikolojiye bakın. Psikoloji ne diyor? iki yüz günün üzerinde mi fiyat? Güzel abi. Şu anda problem yok. Alım yönünde piyasa. iki yüz günün altında mı kapanış? Short yönüne döndü. Tekrar üstünde kapadı. Tekrar longa döndü. Bu kadar basit aslında. üç beş zarar edersin ama günü geldiğinde büyük zararlardan kurtulursun. Günü geldiğinde de bir sene, bir buçuk sene sana hiç başka işlem yaptırmadan alır seni yukarı götürür. iki yüz günlük. T R B yine, T R B yine aldı sazı eline çalıyor ya. yüzde on sekiz prim görüyorum T R B'de şu anda. Maşallah. Yani bu A G L D'nin e, botunu herhalde T R B'ye de bağladılar. T R B ile A G L D'nin e, şey karakterleri, grafik karakterleri aynı şu anda. Marmara hoş geldin.
Telegram'ı açıklamalar linkinden Telegram'a ve Twitter'a üye olabilirsiniz. Telegram'da bazı arkadaşlarımızın, değerli arkadaşlarımızın güzel çalışmaları var. Açık bir şekilde, ücretsiz. Ee, her yer parasız, bunlara ulaşman zor arkadaşlar, açık söyleyeyim. Bak arkadaşlar çalışmış etmiş orada e, liste paylaşıyorlar. Bak incele, hiçbir şey alım tavsiyesi değil. Kendi kararını kendin vereceksin sonuçta. Yani ortalamalara baktık. Şu anki son durum olarak söylüyorum Holo'da. Ortalamalara göre hareket edersen rahat edersin ya. Bir beyaz sayfa aç bence kendine. Çünkü Holo oraya gider mi? Holo boğada ne olur? Holo boğada şuraya gider mi? Buraya gider mi? Zaten ben öyle soruların cevaplarını bende yok arkadaşlar. Onu falcılar, gezegenlere, gezegenler arası fal bakanlar falan sana söyleyecek. Ben müneccim değilim. Gelecekten haber veremem. <coughs> Ben de senin gibi fiyatı takip ederim. Fena değil, ortalamalar güzel çalışıyor e, Holo'da. Oralar değerlendirebilir. Peki haftalık bakalım duruma. Haftalık kapanış olarak Holo'daki durum ne? Bir yapıda falan bozulma var mı? Var. E, birçoğunda olduğu gibi. Ethereum hariç şu anda Ethereum'un da eli kulağında yalnız. Bu hafta sonu pazar kapanışı itibarıyla şey olabilir. Orada da yapı bozulabilir. Şuradaki kırılım yani sıfır nokta sıfır sıfır yirminin altındaki haftalık şu kapanış ee, şeyde ne derler? Hot'ta shorting'e döndürmüş hot'u arkadaşlar. Şu kapanış yani. Şu kapanış shorting'e döndürmüş yapıyı. Bakalım bundan sonra takip edecek. Büyük ihtimalle bir bayık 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 zamanlar. Ay, bu yayına da alarmlar ötmeye, alarmlar öter ötmez oradayım diye bir durum var bu yayında. Kusura bakmayın arkadaşlar. Fiyat alarmları kur, kuruyoruz. Biz de trade yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü trade menüsünde Telegram'da da Twitter'da da yazdığım gibi bugünkü trade menüsünde Pendle ve Big Time var bende. Cumartesi pazar için bakalım başka planlar yapabilirim. Cumartesi genelde trade yapmaya gerek yok. Yani trade yapsan da yüzde sıfır elli, yüzde bir, en fazla yüzde iki, yüzde iki buçuk falan onun peşinde koşabilirsin. Ee, bir çalışıp bakalım pump'la alakalı bir setup kurulmuş mu? Piyasadaki balinalar bazı setup'lar kurmuş mu diyeceğim. Bak T R B'de yine oyunu kurmuşlar. Bakalım ne olacak T R B.
Bakarız. Hafta sonu şunu kovalıyoruz arkadaşlar. Bakıyorsun işlem hacmi yüksek, hareketli e, enstrümanlar varsa orada trade yapıyorsun. Bu kadar basit piyasaya. Piyasaya basit yaklaş. Detaylandırma. Yok Amerikan seçimleri, yok E T F'ler kabul edilecek mi? Yok tarım dışı istihdam. Boş ver bunları. Ne yapacaksın yani? Asrın yatırımını mı yapıyorsun ya? Üç kuruşluk yatırım yapıyoruz yani. Durum bundan ibaret. Haftalıkta da shortingen, elli günlüğe göre shortingen, iki yüz günlüğe göre bir problem yok. Taşımaya devam. Hot o öyle mi? Hot ne olur? Hot boğada öyle olur mu? Böyle olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Hep birlikte bak bu iki yüz günlüğü takip edeceğiz. Veya elli günlüğü veya seksen günlüğü takip edeceğiz. O bizi nereye götürürse o olur diyeyim. Başka en güzel cevap bu size. Alır bizi nereye götürürse o olacaktır. Yani bizim bu konuda herhangi bir bilgimiz sana ahkam kesecek, e, gayipten haber verecek bir durumumuz söz konusu değil. E, bunu aklından çıkarma. Bir de öyle yayınlarda, kapaklarda böyle iki yüz x, yüz x falan bunlar boş ver. Bu şey gibi, emeklilere müjde haberleri gibi. Açıyorsun ya. Bir tane haber sitesini açıyorsun. Emekliye müjde. İçi boş ama haber haber yok içeride. Tek bir derdi var. Açsın oraya, tıklasın. Orada üç beş tane reklam var. Reklam verenin oradan reklam izlenmesi alsın. Veya kredi kartı olan herkesi ilgilendiriyor. Değil mi? Boş haber. Bu tip haberlerin içi boştur. Haber falan değil bunlar. Veya şey, Beşiktaş Galatasaray maçı saat kaçta, hangi kanalda? Abi bir açıyorsun yok anasını satayım, öyle bir şey yok. Yazmamış yani. <laughs> Çok uyanıklar ya. Şimdi bu YouTube'da da var. Elon Musk'ın resmi yüz x. Kaçıracaksın. Büyük dalga geliyor. Gibisinden böyle. Hani YouTube'da iki kişi, üç kişi seni fazla izlese trilyon mu kazanacaksın arkadaş? Neyse. Durum bundan ibaret. Holo'da bakarsın, takip edersin, rahat edersin. Ne diyorum? Takip et, iki yüz günlüğü rahat et. Bir problem yok iki yüz günlüğe göre, elli günlüğe göre. Eğer trade yapıyorsan klasik klasik trade anlamında söylüyorum. Ortalamanın üzerindeki hareket e, fiyatta long açarsın daha çok. Geri çekilmelerin hepsinde long pozisyon açarsın. Şu ortalamanın altındaki bunun gibi hareketlerde de bak uzun vadeli hep short açmışsın. Short'tan dünyanın parasını kazanmışsın. Trade'de de böyle kazanıyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Yani trend dönmüş. E, yok bu yukarı atacak, ben long açmaya devam edeyim. Ne gerek var abi? Dönmüş zaten, or- daha yüksek ortalamanın altında kapanış gelmiş. E kafayı burada ufak ufak kaldırdığı her yerde kafasına short vuracaksın yani. Yani trade dersi de vereceğiz böyle giderse. Durum bundan ibaret. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal. Akşam canlı yayın sıfır sıfır kırk beşte görüşmek üzere.